Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da Flash modunu tanıtacağım. Açıkçası birkaç ay öncesinin modu ama ben 1.19'da oynuyorum. Emre bunu tanıtmıştı ama boş verin Emre oğlum. Benden izleyin lan. Ne olacak ki? <laughs> Şimdi moda gelecek olsak birçok karakterin hani özelliği aynı ama cidden hani çok gerekli özellikler var. Mesela hani duvardan yürüyebiliyorsun ve hani titreyebiliyorsun. O da şey Reverse Flash'ta var ama olsun. Giydiğim kostüm hakkında hiçbir fikrim yok. Niye? Çünkü ben abi diziyi ben o kadar çok izlemiyorum ki. Şimdi arkadaşlar bu Savita Blade diyor. Demektir ki bu elimizden bıçak çıkartıyor kardeşim. Hadi eyvallah gördüğünüz gibi. Ama tabii ki de elimizde tutmasak daha mı iyiydi neydi? Peki hasarımız nasıl diyeceğim? Bir. Uy. Sana ben vursam normal elle. Paşam merhabalar. Evet mantıklıymış arkadaşlar. Blade'e gerek yok zaten. Sonra arkadaşlar zamanı durdurma özelliğimiz var böyle. Paşam merhabalar. Akşamleyin saat 6'da. Yani <laughs> şu an hareket bile edemiyorlar abi. Çok iyi. Tak zamanı yerden hızlandıralım arkadaşlar. Bak şu sol üstten görüyorsun zaten. O değil niye gece lan? Vallahi ben niye sabah yapmadım ki bunu? Kötü olan bu hızcılarda suda yürüme yok. Yok yani. Ama bak yüzüyorum. Bir şey değil mi? Çok hızlı yüzüyorum ama hadi eyvallah kardeşim. Bu arada arkadaşlar hızcıların koşması bile çok iyi ya. Vallahi hop. Abi çok hızlıyım lan. Kardeşim biz Emre P gibi arkamıza şarkı koyup da oyun oynamayız. Hadi eyvallah. <laughs> Buradan hepimiz Emre'yi kınayalım arkadaşlar. <laughs> Bu kadar. <laughs> Bu modda arkadaşlar bir de tornadomuz var. Abi gördüğünüz gibi. Bakın. Bunlar gidiyor ama duracaklar mı bilmiyorum. Ha. Bir de arkadaşlar son özelliğimiz olarak duvarda yürümemiz var. Bakın hem de animasyonlu bir şekilde yürüyoruz. Hadi hadi. Hayır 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 hayır. Bir dakika lan ben buraya nasıl girdim? Hah tamam çıktık. Şu duvarda yürüme özelliği cidden muazzam olmuş aga ya. Ama şey yani çok hızlı yukarı çıkıyoruz. Bayağı hızlı yukarı çıkıyoruz. Yani şey gibi düşünün. Mesela küçük bir yerden atlayacaksınız çok bayağı bir yükseğe çıkıyor işte. Öyle. Kardeşim hangi hızlı çatılarda ulaşmaz ki? Hadi eyvallah. Abi çok iyi ya. Çok tatlı mod yani beğendim. Tabii suda koşmamız olsa daha da güzel olacaktı ama hadi neyse. Hadi hadi bakalım bunu da bir es geçelim kardeşim hadi eyvallah. Bir de arkadaşlar suite'i de böyle çıkartıyoruz. Tak çıktı artık ve artık daha koşamıyoruz. Açıkçası bu suite'i bilmiyorum. Tamam bu suite'i boş verin ama bu suite'i böyle alabiliyoruz bir de arkadaşlar. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Sonra arkadaşlar zoom var. Zoom'un modeli de böyle. Gördüğünüz gibi. Abi çok iyi lan. Yakıştı diyeceğim de Steve skin'i var aga yakışmadı ya. Oo, olmadı aga. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Zoom'un özellikleri de aynı ama tabii ki de arkamızdaki mavi ışık şeklimizi belli ediyor kardeşim. Hadi eyvallah. O değil MCP'deki en iyi flash mod olabilir bence. Bak ben böyle düşünüyorum. Çünkü hani duvardan yürümesi var ama bir de suda yürümesi olsa keşke güzel olacaktı ama hadi neyse.
Peki Legends modun sahibi gidip de buradan bir tane flash çakar mı aga bu videoyu izleyip de? Bir de o videonun yorumlarında ben Legends modun sahibiyle konuştum yani. Tabii <clears throat> Google Translate çeviri kardeşim. 3-5 bir şey anladım, 3-5 bir şey anlamadım ama olsun yani. Adam yani teşekkür etti. Valla ben de ona teşekkür ederim çünkü mükemmel bir mod çıkartmış. Bug'lar var çünkü beta olduğu için ama yani düzeltilir diye düşünüyorum. Abi çok iyi ya şu duvarda yürüme animasyonu falan filan da var ya. Ah bir de suda yürüyebilsek. Bakın arkadaşlar <laughs> suda böyle şey yani. Hani elimize bu duvarda yürüme şeyini alıyoruz ya. Bakın böyle yukarı çıkabiliyoruz o da. O da çok farklı bir şey ama neyse. Abi şu suda yürüyebilsek çok güzel olacaktı işte. Yürüyemiyoruz arkadaşlar. Suda uçuyoruz. Bir de arkadaşlar ben bu yorumlar kısmında normalde modları koymaya başladım. Çünkü niye biliyor musun arkadaşlar? Bir daha ihtar yemek istemiyorum. Yanlış anlamayın ama yemek istemiyorum. Bu modun linki de yine yorumlara kendimi sabitleyeceğim. Oradan göreceksiniz. Bir de arkadaşlar şu var. Steam map'i var ya arkadaşlar. Bunu da ben şey yapacağım. Sabitleyeceğim. Nasıl indireceğinizi falan filan göstereceğim. Videonun sonunda göstereyim arkadaşlar. Çünkü MCP'de mod kuramayan çok kişi var. O yüzden onlara da hem şey rehber olayım diye düşünüyorum. O değil bir şey diyeceğim bak. Mesela bak buna bir tane daha yetenek eklenip de şey yapılabilirdi ya. Adı neydi onun arkadaşlar? Hani Zoom böyle titriyordu ya bir ara. O da yapılabilirdi. Ben çok güzel olurdu o da yani. Onu isterdim. Kardeşim tornado mu dedin? Ne dedin anlamadım da hadi eyvallah. <laughs> Abi çıkıp gidiyor. Dur seni tutacağım, dur dur. Bak bu kostümün ne olduğunu bilmiyorum. Ama kostüm mesela böyle giymek çok güzel olmuş lan. Baksanıza arkadaşlar. Kırmızı kırmızı karışım, hadi eyvallah. Ben bu map kurmayı ve bu modu kurmayı göstereceğim arkadaşlar size. Mesela hani arkadaşlarınızla oynayacaksınız. Abi düşünsenize böyle burada yarış yapıyorsunuz. Şey gibi hızlı ve öfkeli hani yarış yapıyorlar ya böyle. Abi zoom çok hızlıydı. Bu niye bu kadar yavaş? Şimdi arkadaşlar böyle bir kostümümüz var. Bu kostüm de bildiğiniz gibi J Greg. Kostüm arkadaşlar duruş şekli böyle. Abi çok iyiyim lan. Lan çok iyiyim lan. Arkamıza sarı sarı ışıklar geliyor arkadaşlar. Kardeşim zigzag yapa yapa hadi eyvallah. Arkadaşlar bir düşünce var ama yanlış anlamayın. Şimdi Fisk modunda hani şu duvarda yürüme yok ya. Keşke yapsalar da hadi neyse ama yani. Bunda mesela düşünülmüş. Bunda tornadoya kadar düşünülmüş yani. Abi bu Fisk'e yapılabilir. Cidden yapılabilir ya. Hani zamanı durdurma falan filan özellikleri var. Hadi neyse de hızlı da koşabiliyoruz. Hızımızı da düzeltebiliyoruz. Sıkıntı yok. Ama aga Fisk modu için konuşuyorum. Hız gücüne bir ışınlayabilirsin. Ya da tornado yapabilirsin. Ya da elimizden yıldırım çıkartabiliriz. Ya da aga hiç yoktan şu duvardan yani çıkmak istiyorum aga yani. Bu yani bak tek yapmanız gereken şu yani. Şu özellik aga. Bu yani bak duvarda yürüdüğüm hatta göreyim yani bu kadar. Fisk'in örümcek adamı da böyle arkadaşlar. Biz duvara tırmanamıyoruz. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar Flash'a. Arkadaşlar Flash'ın kostümü böyle. Abi çok tatlı ya. Kostümler cidden çok tatlı ya. Vallahi olmuş yani kostümler. Mesela arkadaşlar bu modda hani kostümü tıklıyoruz ya böyle çıkartıyor böyle yüzükten hani. Bu bile Fisk moduna yüklenebilir yani. Yapılabilir aga ya bunlar ya. Cidden yapılabilir. Hani üstüne düşürse yapılmaz demeyeceğim. Azıcık üstüne düşürse harika mod yapılabilir yani cidden. Kusursuz mod da yapılabilir ama neyse. O değil bir şey diyeceğim. Bu Flash diğerlerine göre daha da mı hızlı ne?
Bir şey diyeyim mi? Bayağı hızlı geldi niyeyse bana. Vallahi bana çok hızlı geldi niyeyse. Ya da benden mi kaynaklı bilmiyorum ama. Arkadaşlar Flash'ta da zaten bildiğiniz gibi zaman durdurma var. Zaman sonra normalleştirebiliyoruz. Sonrasında arkadaşlar tornado var. Abi tornado çok iyi ya. Duvardan tırmanmamız var. Gördüğünüz gibi tak. Çok iyi ya. Ne lan o Beyaz Saray mı kardeşim? Hayırdır lan? Amerika'ya geldik haberimiz mi yok oğlum? Havada kostüm çıkartma. Gel gelelim arkadaşlar muhteşem suitimize. Çok tatlı olmuş şimdi arkadaşlar giyeceğim. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Tak. Nasıl? Muazzam aga. Titriyoruz. Abi çok iyi. Bu da Flash kadar hızlı geldi niyeyse bana. Abi baksana. Bir şey değil mi? Legacy moda keşke bu gelse. Cidden böyle özellikler gelse keşke de biz de görebilsek. Legacy moda bunu istememin sebebi arkadaşlar şundan dolayı. Hani mesela Legacy modda eğiliyoruz arkadaşlar, sonra hızlanıyoruz ya biz. Sonra gece gündüz döngüsü oluyor. Ama normalde olmaması gerekiyor bence. Abi cidden çok iyi ya. Çok hızlıyız. Lanet olsun. Lanet olsun. Ya şu MCP için mod yapan arkadaşlar. Valla beni bulun lan. Valla Dark var arkadaşlar. Bir Dark'ım var. Dark'ın da işleri var tabii ki de. Okul olsun vesaire olsun. Ya beni bulun be. Ben de böyle bir mod istiyorum lan. Kendime böyle küçük bir tane lan. Tatlış bir tane arkadaşlar valla. Ama arkadaşlar bazı mod yapma programlarının hani böyle şey yani bize pot atılmış gibi oluyor ya, böyle üstümüze parçacıklar geliyor. Onun gibi olmayacak yani, böyle olacak. Çok tatlı olmuş ya. Cidden çok tatlı olmuş oğlum ya. Bir şey değil mi bak, bir özellik daha beklerdim bak mesela şuraya bu duvarların içinden geçme özelliği falan. Üy, o çok iyi olurdu ya. Buraya tırmanmak istiyorum. Bir dakika dur be. Şöyle. Heh. Aynen öyle. Birazcık daha geriye gidersem. Birazcık daha geriye gidersem. Aynen. Hayır, düşüyorum. Mod cidden çok iyi. Yorumlarda da hatta ben kendim yorumumu sabitleyeceğim. Oradan da indirebilirsiniz. Kardeşim Emre P kanalı da neymiş? Burada Unkars dururken. Hadi eyvallah kardeşim. Modu nasıl kuracağınızı geçmeden önce sizlere kanalımı tanıtmak isterim. Kanalımda Minecraft, Java ve Pocket Edition olsun mod videoları çekiyorum arkadaşlar. En güncel, en hızlı şekilde mod videolarını yayınlamaya çalışıyorum. Günde 2 video çekiyorum bazen. Ama artık bir video gelecek arkadaşlar. Çünkü ben de yoruldum. Öyle bazılarınız kanalıma abone olmayı unutmuş olabilir. O yüzden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi modu nasıl kuracağınıza geçelim. İlk olarak arkadaşlar yorumlara sabitleyeceğim link bu video arkadaşlar. Bu videoya geleceksiniz. Açıklama kısmında hatta Mediafire linki var. Buna tıklayıp direkt arkadaşlar Flash'ı indireceksiniz. Bu arkadaşlar MC addon olarak iniyor. Yani üstüne tıklayınca direkt zaten Minecraft'ınız açılacak. Hatta gördüğünüz gibi. Ben şimdi bunu kapatacağım arkadaşlar. Ben bunu zaten kurmuştum. Şimdi şehri nasıl kuracağınıza geçelim arkadaşlar. Yorumlar kısmına sabitlediğim linkten arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Aşağılarda arkadaşlar şu olacak. Download kısmı olacak. Buna tıklıyorsunuz en üsttekine. Buradan reklamı geçiyoruz. Direkt Mediafire geliyor arkadaşlar. Ve buradan kuruluyor. Buna da iki kere tıkladığınızda yine Minecraft'ınız açılacak ve dünya kurulacak. Evet, nasıl kurulacağını zaten az çok biliyorsunuz arkadaşlar. Bir de şu var. Link Versi diye bir site var arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Ben robot değilim diyorsunuz. Şu an anlattığım başka bir şey, haberiniz olsun. Yani buradan arkadaşlar free'ye tıklıyoruz. Buradaki 5 saniye videoyu bekliyoruz arkadaşlar. Tabii ki de ben reklam engelleyiciyi açmışımdır. Aynen, kapatmam gerekecek. Reklam engelleyiciyi kapattım. Sayfayı F5'e arkadaşlar, tekrardan buraya geldim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Free AdSense diye bir şey geliyor. Ve buna tıklayınca otomatik olarak inmiş oluyor.
Hatta ben de şu an başladı. Ben bunu durdurayım. Kapatayım hatta. Link verseden de böyle arkadaşlar, yani 5 saniye reklamları beklemeniz gerekiyor. Reklam gelecek, kapatmanız gerekiyor. Sonrasında zaten Free AdSense açılıyor arkadaşlar. Onu tıklayınca zaten Mediafire linkine gidebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Videom buraya kadar. Umarım sevmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.